Selamünaleyküm sevgili dostlar. Evet, bu cumartesi de sizlerle beraber olmaktan dolayı Rabbimize binlerce şükrediyoruz. Ama hala Kudüs'te, Gazze'de, Filistin'de olaylar devam ediyor. Sıcağı sıcağına bunları yaşayan, bilen ve tevafuken de ben Almanya'ya, Münih'e geldim. Onlarla tanıştım. Sizlerle de tanıştırmak istediğim güzel kardeşlerim var. Hemen kendilerine dönüyorum. İyi ki benim teklifimi kabul ettiniz. Ee, ya hocam biz heyecanlanırız, yapamayız, edemeyiz demediniz. Çünkü söz konusu Kudüs olunca diğer her şey teferruat oluyor. Öncelikle bir teşekkür ediyorum size. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizleri tanıyalım güzel kardeşlerim. Evet, ben Münih'te birinci kitap fuarında bu güzel camide bulundum. İyi ki de bulundum. İsimlerini ben telaffuz edemiyorum çünkü Almanca bir değişik sevgili dostlar. Onlar telaffuz etsinler. Şimdi neredeyim, ne değilim onlar söylesinler. Kısaca kendinizi tanıtarak, burayı tanıtarak bir başlayalım. Sonra Kudüs'e niye gittiniz? Bu kadar savaş vardı, nasıl gittiniz? Bunları konuşalım. Tabii ki şu hanneyi yapan güzel kardeşlerimin bunu niye yapmışlar, nerede dağıtmışlar onları da konuşacağız efendim. Yani bugün onların hayata düştüğü notları doğuda ve batıda olan bu iki kardeşim her iki kültürü de tanıyorlar. En önemlisi de İslam'ı tanıyorlar ve biliyorlar. O noktadan da bize Kudüs'ü söyleyecekler. Doğuda Kudüs nasıl görünüyor? Batıda nasıl görünüyor? Burada nasıl yaşıyorlar? Nasıl gidiyorlar? Bu duygularını alacağız. Ama kısaca tanışalım dersek sağımdan başlayayım. Müna, senden başlayalım.
Ee, Ben Mine Yaşar, Ee, Almanya doğumluyum.
Biraz yüksek sesli arkadaşlar. Sonra demesinler ki bu misafirler de mi kibar Mine Hanım? Hep senin sesin gümbür gümbür çıkıyor da bunlarınki niye çıkmıyor demesin bu bizim sevgili dostlar.
Tamam.
Yüksek Münacığım.
Tamam. Ee, Mine Yaşar, Münih doğumluyum. Burada doğdum, büyüdüm, okudum. Ee, iki bin on sekiz yılında Kudüs'le tanıştım. Ee, Allah razı olsun Serpil ablanın sayesinde. Kendisi iki bin on yedide gitti. Ondan sonra ilk turumuzu buradan, ilk çıkartmamızı Münih'ten, e, beraber yaptık. Ondan beri Kudüs hayatımızın, e, ortasında, kalbin merkezinde, kalbimizin ortasına taşımaya, insanlara duyurmaya, o yaşadığımız aşkı, muhabbeti insanlara da tattırmaya, e, çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Merkezinde. Ve dört gün önce geldiniz Kudüs'ten.
Cumartesi günü sabah namazından sonra çıkışımızı yaptık.
Ha, bu cumartesi de burada bizim yayındalar sevgili dostlar. Çok taze bir Kudüs e, duygusu alacağız sizler birlikte. Bu arada e, Mine adaşım ama ben ona Müna diyorum. Araplar e, Müna derler. E niye Müna diyorsun? Mina de Mina Hanım diyeceksiniz. Yok, e, bizdeki Ayşe gibi Araplardaki ve doğudaki Müna ismi. O yüzden ben ona Müna diyorum ama e, kendi kütükteki adı Mine'ymiş. Ama şunu itiraf etmem lazım. Müna'nın maşallah Türkçesine. Burada doğmuş büyümüş.
Allah razı olsun hocam.
E, o nasıl oluyor Müna?
Ee, evde hep Türkçe konuştuk.
Muhtemelen Türkçe kitaplar da okuyorsun.
Türkçe kitaplar da okuduk.
Ya bu mesajı da verelim hocam.
Aynen, aynen.
Yani bu önemli.
Yani bu çok önemli. Burada biz e, çocuklarımızla evde Türkçe konuşmaya gayret ediyoruz. Tabii ki karışıklık olabiliyor. Ama çevre, e, okul, e, televizyon zaten Almanca olduğu için arkadaş çevresi. Onu evde muhafaza etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de elhamdülillah çocuklarımızın da Türkçesi gayet güzeldir.
İyi, elhamdülillah. Demek ki okuyacağız bol bol sevgili dostlar. Ve duyacağız ve ailede mutlaka ana dil neyse o konuşulacak. Yani İngilizce ise İngilizce konuşun, Arapça ise Arapça. Ama bu kardeşlerimin dili, ana dilleri Türkçe. Türkçe konuşmaları lazım ki biz böyle fuarlara gelebilelim. Ben diyorum ki on sene sonra fuara gelmeye gerek kalmayacak. Almanca konuşuyorlar, Türkçe bilen yok. O açıdan sizler burada birer kültür elçiliği yapıyorsunuz. Her noktada, yani İslami noktada da bu ara, Avrupa toplumunda Müslümanları da tanıtıyorsunuz. O açıdan önemli. Ha, bu küfiyelerle de burada geziyorlar sevgili dostlar. Sanmayın ki yayına bağladık. Çünkü buradan çıkınca da Nuremberg mi? Orada bir e, yürüyüş var galiba.
Yürüyüş, protesto, evet.
Ne, hangi bölge söyle?
Sevgi hocam gidecek. Nürnberg, Nürnberg.
Ha, doğru söylemişim. Nuremberg'de efendim. Buradan çıkışta da eyleme gidiyoruz yani laf aramızda. Şimdi seni tanıyalım Serpil'cim.
Ee, ben Serpil Alp, ee, kırk sekiz yaşındayım. Üç kızım var.
Maşallah.
Ee, ben de ilk e, iki bin on yedi senesinde e, gitmiştim Mescid-i Aksa'ya. Ee, benim durumum biraz farklıydı hocam. Çünkü ben oraya bir edepsizlikle gittim.
Buyur.
Bir göreyim, e, bir fotoğraf çekileyim.
Ha, turist gibi.
Hani gitti gibi olsun, turist hesabıyla gitmiştim. Çünkü e, daha öncesinde çünkü daha öncesinde Mescid-i Aksa'yı etrafımda hiç kimse bana anlatmamıştı.
Ama niye öyle bir duyguya kapıldın Serpil?
Ben kendim de bunu araştırmamıştım. Ee, biliyordum, vardı Mescid-i Aksa. Ama e, ben Türkiye'de okudum.
Hmm.
Orta sona kadar Türkiye'de e, babaannemin yanında e, büyüdüm. E, ve orada okullarda da müfredatta da hiçbir şekilde Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü ben e, duymadım.
Hmm.
Vardı, orada bir zulüm vardı, orada topraklarını satan insanlar vardı.
Ha, senin duyduğun bu kadar.
Evet, iki bin on yedisine kadar benim bilgim o kadardı.
Hmm.
Daha sonra ben oraya gidince Allah razı olsun Seyyah Sema ile beraber gitmiştim.
Hmm. Aa, Sema. Sema'ya buradan selamlar. Onunla da bir çekim yaptık.
Selamlar.
Onu da izleyin sevgili dostlar.
Ee, Sema Hanım'ın çok güzel bir sözü vardır. Buraya e, edeple gelen lütufla ağırlanır diye.
Hmm.
Daha sonra ben oraya vardığım zaman e, yaptığım edepsizliğin farkına vardım.
Eyvah.
Ee, ondan sonra da elhamdülillah yani artık e, Mescid-i Aksa'da Kudüs'te e, hayatımın merkezine oturdu.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Peki burada Münih'te siz neler yaparsınız, neler edersiniz? Sizin bir de çünkü bu Hanne'yi gösterdik ya, bu Hanne bebeği. Hanne bebek e, yapma hikayeniz, bir dernekleşme hikayeniz de var. Oradan da başlayıp Kudüs'e doğru yolculuk edelim.
Evet hocam. İnşallah. iki bin on sekiz
Beraber karşınızı konuşun, ben araya girmeyeyim, kızıyor bizimkiler.
iki bin on sekiz senesinde e, biz zaten kendimiz e, peyderpey yapıyorduk yardımlarımızı. Suriye e, un çalışmalarımız vardı. Tırlarla e, unlar gönderdik. Daha sonra yardımlarımızın e, miktarı ve çevremiz büyüyünce biz bu işi dernekleştirmek zorunda olduğumuzu anladık. E, Allah razı olsun arkadaşım da çok uğraştı bu e, yazış, yazışmalarla ilgili.
E, daha sonra derneğimiz kuruldu.
Zor mu dernek kurmak burada?
E, onu Mine anlatsın.
Ya Münih'te gerçekten çok zor çünkü Müslüman bir derneği açmak istediğinizde illa bir engel koyuyorlar. Yabancı isminiz olduğu zaman, hani benim Alman pasaportum olması burada hiçbir şey fark etmiyor. Hani isminiz yabancı olduğu zaman illaki bir zorluk çıkıyor.
Derneğinizin ismi ne?
Tefani Help. Tefani de Arapçadan yardımlaşmak, empati kurmak anlamına geliyor.
Ne demek? Hmm.
Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Aha, estağfurullah. Help de İngilizcesi galiba.
<laughs> Aynen, hani dedik ki Türkçe olursa herkese hitap etmeyecek. Almanca olursa Türklere hitap etmeyecek. Ne yapacağız? Böyle bir kelime bulalım ki böyle ortada kaynasın gitsin.
Hmm.
Hani bizim için bir anlamı olsun.
Ama pek kaynamamış. Almanlar bayağı uğraştırmış sizi.
Evet. Tüzükle bayağı uğraştırdılar ama elhamdülillah.
Ha, ne mesela var o tüzükte? Biraz onu bilelim biz istiyoruz.
Ya tüzükte aslında biz e, onların bir e, misal tüzüğü var, öyle diyeyim.
Hmm.
Ona göre yaptık aslında. Hatta hukukçu bir arkadaşımız vardı, o yardımcı oldu.
Hı hı.
Ama illa bir pürüz buldular. Elhamdülillah sonunda hallettik. Bir sene aşağı yukarı uğraştık.
Bir sene uğraştınız.
Aha, bir sene uğraştık.
Çünkü orada siz İslam kavramı herhalde vardı. İslami yardım.
Çıkardık.
Dini, aslında İslami de değil,
Ha.
Ha, dini.
dini, dini yardım.
Aha, aynen.
Biz bununla kur-, e, kurban,
Ha.
Ha, aynen.
zekat, sadaka.
O dini yardım istemiyor vatandaş.
Aynen çıkarttık onu. İnsani yardıma çevirdik düz bir şekilde genel anlamda ki dedik önümüz kesilmesin.
Ha. Hmm.
İşte nereye nasıl yardım yaptınız, işte siz şöyle yazmıştınız, böyle yazmıştınız olmasın. Dedik genel insani yardım olarak geçsin. Ee, öyle başladık. İşte iki bin on dokuzda Allah razı olsun bir arkadaşımızdan dolayı e, Hayrat Yardım'la tanıştık. dört beş kere onlarla Suriye'ye girdik çıktık. E, deprem bölgesine gittik onların vasıtasıyla. Ee, orada da bir gönül dostluğumuz oldu.
Evet.
Allah razı olsun, e, bir şey rica ettiğimiz zaman, bir proje yapmak istediğimiz zaman bizi kırmıyorlar. Hemen e, buyurun hoş geldiniz diye.
Sonra vefayla çalışmışlığınız vardı galiba.
Vefa ile Bosna'ya gittik bir kere. Yani böyle kendi çapımızda nerede nereye nasıl ulaşabiliyorsak o dernek vasıtasıyla gitmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Hmm. Niye ulaşmak istiyorsunuz arkadaşlar? Ne derdiniz var sizin? Nereye ulaşmak istiyorsunuz?
Ee, yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Buradaki hayat bizi çok rahatlığa koyuyor. Ee, unutuyoruz. Böyle o hayatın içinde tabiri caizse sürünüp gidiyoruz, fark etmiyoruz. Orada bir uyanış lazımdı bize. O uyanış iki bin on sekizde Allah razı olsun Serpil ablanın vasıtasıyla Kudüs'le geldi zaten. O Kudüs'ten sonra böyle bir uyanış oldu. Önce Serpil abla gitti Afrika'ya, sonra beraber gittik Afrika'ya. İşte sonra dedik
Hangi ülkesine gittiniz Afrika?
Uganda'ya gittik.
Uganda'ya gittik.
Uganda.
Ee, ondan sonrasında işte Suriye'ye gitsek mi gitmesek mi, onun kampanyamız oldu. Bir de biz kendimiz görelim. İşte o, o Ara Kübra e, yetimler için el ele sayfası da selam olsun buradan. O imdadımıza yetişti. Allah razı olsun, Hayrat Yardım'ına gittik. Hani biz bir şeylerin farkına varmıştık artık. Dediğim gibi Kudüs bizim için böyle bir uyanış olmuştu.
Hı hı.
Ama biz bunu nasıl aktaracağız? Çocuklarımıza bunu nasıl fark ettireceğiz? Elhamdülillah Kudüs'e her seferinde çocuklarımızla gitmek nasip oldu.
Hı hı.
Ee, Suriye'ye bir kere götürmek nasip oldu. Afrika'ya beraber gittik.
Afrika'ya.
Ha,
Çocuklarla mı?
Evet.
çocuklarla. Hani onlar o zamanlar on,
Kaç yaş çocuğu vardı aranızda?
O zamanlar küçüktü.
on, dokuz ile on yaşlarındaydılar.
on dört.
Onların duygularını hiç sordunuz mu onlara? Ay ben onu çok önemsiyorum kızlar.
Benim oğlum e, Afrika'da gitti, Suriye'de gitti. Hacca da beraber gittik çocuklarla.
Ay maşallah.
Kudüs'e de hep gidiyoruz. Benim oğlum gelmek istemiyor Suriye. Çünkü ben şunu şöyle, o tam anlatamıyor neden. Ama oradaki gördükleri tuvalet yok, su yok, çocukların ayağında ayakkabı yok, terlik yok, istediği yiyecekler yok, içecekler yok. Ya o sıkıntıları bence, o yük ona şimdilik çok ağır geldi.
Hmm.
Kudüs'e gidiyor amenna. Ama böyle çok acı üstünde, orada olanlar hakkında konuştuğum zaman geri çekiliyor. On altı yaşında şu an ama tabii onun içten yaşadıkları, kendi değişikliği, ha aynen.
Allah Allah. Acaba neler düşünüyor? Evet.
Hani onları çok böyle ifade edemiyor ama mesafe. Anne yeter.
Hı hı.
Hani onu söylüyor. Yeter bu kadar. Hani daha fazla konuşmayalım.
Hı.
Biz şey istiyoruz, böyle hemen bir aktivist olsun çocuklarımız olarak istiyoruz.
Farkında.
Çünkü biz buna e, geç adapte olduğumuz için, geç e, e, başladığımız için çocuklarımız hemen temelden yetişsin istiyoruz ama şöyle bir şey de var, o tohumu attık elhamdülillah.
Çok şükür.
İnşallah yani betonda da olsa onun çıkacağına inanıyoruz.
Tabii önemli olan da o. Çünkü siz Avrupa'da gayet de güzel bir şehirdeler bu arkadaşlar sevgili dostlar. Münih, Almanya bölgesinde, Bavyera'da en zengin, entelektüel, gezilesi bir yer olarak Google amca da yazıyor. Buradaki bu durum ama bu arkadaşlara çok rahat da gelmemiş. Yok arkadaş, bizim rahatımız yerinde olmasın, bizim rahatımız kaçsın. Çünkü rahatı kaçan insanlar var. Müna'nın da dediği gibi biz farkındalığı madem uyanan kişileriz, diğerlerine de uyandıralım. Bunun için de bir dernek kuruyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. İşte bu anne bebekler nasıl gidiyor Kudüs'e?
Anne bebekleri biz götürüyoruz. Bunları Nevşehir'de bir arkadaş örüyor bizim için sağ olsun.
Hı. Kim? İsmini söyleyebilirsiniz.
Ee, örgü kaşifi e, Hanife.
Selam edelim.
Selam olsun buradan.
Aa, Hanife selamlar. Nevşehir'e gelince tanışalım seninle. <laughs>
İnşallah. Ee, o örüyor bunları. Sonra bir şekilde bunlar Münih'e geliyorlar. Ondan sonra bizimle beraber Kudüs'e gidiyorlar.
Ay Allah'ım, bunların işleri de.
Onlar çok geziyor. <laughs> Evet.
Türkiye'den Münih'e, Münih'ten Kudüs'e bayağı gezginler.
Evet.
Ama siz de bayağı geziyorsunuz. Siz de son Kudüs'e gidiş yolculuğunuzu bana anlatın. Savaş var, ne işiniz var orada, oturun oturduğunuz yere diyen olmadı mı?
Çok.
He, nasıl oldu gittiniz?
<laughs> Oldu.
O cesareti nasıl topladınız? Gerçekten cesaret isteyen bir durum muydu? Ha bu arada cesaret ne demek? Bunu bile konuşmak lazım.
Ee, bizim e, Avusturya Viyana'da Golden Dome Travel Duran e, Serttaş e, kardeşimiz var. Allah razı olsun. E, bizi aradı. Ondan sonra abla e, sınırlar açık, kapılar açık. E, orada Mescid-i Aksa'da gruplar var. Gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz? Tabii ki geliyoruz Duran. Yani nasıl gideceğiz, ne yapacağız, ne olacak hiçbir şey değil kesinlikle.
Hmm.
Hemen zaten e, Mina'yı aradım. Mina dedim Kudüs'e gidiyoruz. Tamam dedi. Hiç şeyimiz yok yani sormadık gerisini. Sadece Kudüs'e gidiyoruz diyen birisine ihtiyacımız vardı. Ondan sonra o şekilde gelişti.
Hmm.
Grup ol- oldu. on üç kişilik grupla beraber yola çıktık. Viyana'ya gittik.
Ondan sonra kendisi anlatsın.
Viyana'dan sonra devam mı?
<laughs>
Ee, Viyana'dan sonra biz e, Ürdün'e geçtik.
Hı hı.
Ürdün'de yetişip yetişmeyeceğimiz tam belli değildi. Çünkü sınırlarda bir karışıklık var maalesef. Bu durumdan da fırsat bilerek sınırları bir erken kapatıyorlar, bütün gün kapatıyorlar vesaire derken.
Ha, keyfe keder iş yapıyor adamlar yani.
Evet, aynen Ürdün tarafı da maalesef aynı şekilde.
Maalesef. Allahu Ekber.
Ee, rehberimiz çok motiveydi. Dedi yetişiriz, yaparız, ederiz. Bayağı da uğraştık.
Hmm.
kırk kırk beş dakika herhalde sınırdaki görevlerle konuştu. Ama dediler e, biz iki buçukta oradaydık. E, ikiye kapattık biz. Normalde dört beşe kadar açık olan sınır o gün nedense o hafta ikide kapatmış. E, bayağı bir uğraştı. Dedi ki yok dedi, imkanı yok dedi. Bayağı konuştum, bayağı bir dil döktüm. Kabul etmiyorlar dedi. Dedi ki amenna, hani demek ki burada da göreceğimiz var, burada da bir rızkımız var. Elhamdülillah o günü Ürdün'de geçirdik. Hatta Salt şehrindeki e, şehitliğe gittik.
Hı hı. Şehitlik.
Hmm.
Orada çok güzel bir şehitlik var. Sağ olsun Serpil abla, e, Safiye Çetinkaya'nın e, bir postunda görmüş.
Hı hı.
Orada güzel bir şehitliğimiz var. Yani herkesin ziyaret etmesi gereken. Ardından da e, bir tane sahabe makamına, makamına gittik. Kimdi abla?
Adı aklımda değil şu anda.
Yuşa değildi değil mi? Neyse aklımızdaki Şuayb.
Şuayb Aleyhisselam, evet.
Ha.
Hı, Şuayb Aleyhisselam'a gittik. Pardon, sahabe değil. Şuayb Aleyhisselam'a gittik. Onları gördük. Akşam otele geçtik. Sabah erkenden tekrar yola koyulduk. Ee, Ürdün sınırıyla e, İsrail sınırı derken orada bir iki saatimiz geçti tabii işlemler olana kadar. Biz ilktik. İşte memurlar işe başlayana kadar falan filan vesaire. Diğer tarafta da aynı şekilde. Elhamdülillah çok kolay geçtik. Hani Tel Aviv'deki kontrollere nazaran tamam yine grubumuzun yarısı bir, bir saat bir bekletildi ama elhamdülillah kolaylıkla geçtik.
Hmm.
Ee, ve e, elhamdülillah bereketli topraklarda girişimizi böylelikle yaptık.
Peki siz Kudüs'ü savaş öncesi ve savaş sonrası görensiniz. Fark neydi arkadaşlar?
Hüzün.
Var mıydı? Hüzün sinmiş miydi Kudüs sokaklarına?
Sokaklarında, taşlarında, insanlarında çok büyük hüzün vardı. Fark ediyorsunuz yani iç, içselleştiriyorsunuz onu. Biz otele vardığımızda e, öğle namazı geçmişti. E, yolda kıldık. İkindiye yetişeceğiz dedik. Hemen hazırlandık. Doğru e, Mescid-i Aksa'ya gittik. Zaten biz orada yürürken sokaklarda insan yoktu.
Hmm.
Dükkanlar kapalıydı.
Tek tük.
Hmm.
Yani çok az e, açık dükkanlar vardı. Daha sonra e, Mescid-i Aksa'ya doğru giriş yaparken işte askerlerin de gene keyfi uygulamaları, uygulamalarına maruz kaldık.
Siyonist askerlerin.
Tabii.
Tabii onların. E, Birinci kap birinci birinci kapıdan şey yapmadılar, bırakmadılar mesela.
Diyeceksin başka ne asker var ki orada?
İkinci, üçü, üçüncü kapıya yöneldik. Öyle girebildik. Yalnız şu vardı, ben çok fark ettim. E, askerler devamlı şeydi, hani grup olarak konuşuyorlar. İbranice konuşuyorlar ama hani biz yanlarından geçerken telsizlerle, yakalarındaki telsizlerle bir grup muhabbeti dönüyordu. Hani
Hmm.
Bir, birileri geldi.
birilerine haber veriyorlar. Birileri geldi, bir grup geliyor, onlar haber veriliyor. Daha sonra üçüncü kapıdan e, geçebildik. Ondan sonra Mescid-i Aksa'ya ulaştık elhamdülillah.
Hmm.
O hüzünü hissettiriyor yani Kudüs.
Çok hissettiriyor. İçeride namaza girdik mesela, içerideki, e, kadınlar, Filistinliler bir bakıyorlar bize.
Mescid-i Aksa.
Ha, şeyimiz yoktu, Türk bayraklarımız yoktu, e, şeylerimizde, boyun yakalarımızda ama nereden geliyorsunuz?
Yakalarınızda.
E, kimsiniz? Pardon, kimsiniz? Türküz. E, siz neredesiniz?
Hmm.
Bu kadar gün oldu, siz neredesiniz dediler.
Hmm.
Hepsi istisnasız.
seksen küsür gün olmuştu tabii.
Evet.
Şu an bayağı da devam ediyor.
Sarıldık, ağladık ondan sonra.
Allah yardım etsin.
Amin.
Peki bir de şey demiştin Serpil, daha önce bana bu konuyu konuştuğumuzda. Biz gittikten bir gün sonra dükkanlar açılmaya başladı. Biz on üç kişi bu kadar dükkan açtıysak demek ki oraya biz kırk üç kişi, yüz kişi, üç yüz kişi gitsek kaç yüz kişi daha çok oradaki hareketi Müslümanların en azından motive olması açısından önemli demişti.
Evet, evet. Kesinlikle. Tabii tabii. Mesela Mescid-i Aksa'ya kaç yaş üstüydü? Alt-, altmış yaş üstü söylediler bize.
altmış.
E, giremiyor dediler ama cuma namazında gençler vardı.
Filistinliler için değil mi bu altmış yaş üstü?
Filistinliler için tabii. Filistinliler için. Dışarıda gene arayan arkadaşlar oldu. Bırakmamışlar. Em, Esbat kapısının orada çok büyük yığılma vardı mesela. Ama biz dedik ki yani on üç kişiyle biz bunu başardıysak burada yüz otuz kişi olmuş olsaydı, hele de Türkler, e, bu, bu beklemeyi, bu eziyeti yapamayacaklardı.
Hı hı.
Orayı akın akın doldurabilseydik biz eğer, onun için soruyorlar Filistinler bize, neredesiniz?
Hmm. Hı hı.
seksen gün oldu, buralar sakin, siz niye gelmiyorsunuz?
Çünkü oradan ayağını kesmeyenler vardı.
Gidilebiliyor. Hı hı.
Biz onu fark edemedik. Hani biz Türkleriz ya, biz her yere gideriz ya, hani biz sahip çıkarız ya, biz değildik onlar.
Hı hı. Hı hı.
Malezyalı gruplar vardı, Singapurlu gruplar vardı ve onlar on üç kişi değillerdi. Onlar elli kişiydi, kırk kişiydi, altmış kişiydi. En son gün Güney Afrika'dan bir grupla karşılaştık. üç haftadan beri yollardayız dediler. Umre'den gelmişler, Mısır'a uğramışlar, Kudüs'e gelmişler. Ve onlar istisnasız her Umre yolculuğunda Kudüs'e uğruyorlar.
Hmm.
Biz neredeyiz hocam?
Evet, biz neredeyiz? Biz neredeyiz sevgili dostlar? Bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Evet, dünyadayız. Evet, çok rahat bir ortamdayız ama bu rahatımızın kaçması lazım. Çünkü biz dünyaya rahat hayat içinde yaşamaya gelmedik. Biz rahata değil, bu hayatın imtihanını olup gerçek ebedi alemimize rahata ermeye geldik. Burası bizim için çalışma yeri, çabalama yeri, gayret yeri. Ee, siz gayretlerinizi yerine getirmişsiniz. Allah razı olsun. Ee, söylemek istediğiniz başka neler var arkadaşlar? Ben şu an siz Kudüs deyince sizlerin gözlerinizdeki o nemi de görebiliyorum, o hüzünü de görebiliyorum. Ee, aynısı muhtemelen bizi izleyen, dinleyen kardeşlerimizde de oluşacaktır. Kudüs açık sevgili dostlar. Mescidi Aksa açık. Gidebiliriz. E, savaş varken hocam, e, savaş varken de bir şey yapmıyoruz ki savaşa. Yani kalkıp savaşa yardım götüremiyoruz. Refah kapısını açmadığı müddetçe bizim gönderdiğimiz tırlar yüz bin de olsa içeriye sayılı tır alıyor. Ama en azından gidip oradakilere, orada yaşayanlara moral verebiliriz. Oradaki halka ulaştınız mı Serpil? Yani orada yaşayan teyzeler var biliyorsun, hemen E, Şam kapısının karşı tarafında var.
Ee, Evet, görebildik ama çoğunluğu zaten yasaklı, içeriye giremiyorlar.
Ha, onlar içeri giremiyorlar.
İçeriye giremeyenler var. Yalnız şu da var hocam, şunu eklemek istiyorum. Filistin'de yaşanan bu olaylar ilk değil. Yani yedi Ekim'den sonra olmadı, başlamadı bu olaylar.
Doğru, doğru.
Yani bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz kırk yediden beri, e, orada, e, şiddet olayları var.
Var, var.
Hatta iki bin sekizden itibaren bu zamana kadar öldürülen Filistinli kardeşlerimizin sayısı yüz elli binmiş.
Hmm.
Çok büyük bir rakam. Yani biz bunu şu anda Gazze çerçevesinde görüyoruz ama e, orada, e, saldırılar, orada soykırım, e, orada adaletsizlik, e, insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları, e, yıllardan beri var. Ve, e, lütfen diyorum ben herkese, orada, e, savaş var, orada saldırı var diye, e, hiç kimseyi engellemesinler. Yani gargat ağacı olmayalım hocam.
İnşallah.
Bizim oraya gitmemiz lazım. Mescid-i Aksa'ya ge-, kesinlikle sahip çıkmamız lazım. Bizim boş bıraktığımız alanda hemen doldurmaya çalışıyorlar.
Tabii öyle bir kanunları da var kendilerine göre.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Çünkü zamansal ve mekansal bir şeyler yapıp
İstisnasız, istisnasız, e,
Aynen.
oluşturuyorlar.
Kudüs Kumbarası'nı desteklememiz lazım. Oraya giden insanları desteklememiz lazım. Gönül Ayyıldız Hoca Hanım'ın da, e, Kudüs Kumbarası var. Oraya destek olmamız lazım.
Bugün yola çıkan, pardon dün yola çıkan on dokuz, on dokuz kişilik bir grup var.
Evet.
Onlar bugün Ürdün'de, inşallah yarın Mescid-i Aksa'ya giriş yapacaklar.
Maşallah.
Yani istisnasız, özür dilerim, istisnasız bütün acentaların bir masaya oturup, arkadaşım da ona çok güzel değinmişti.
Peki Almanya, evet.
Bir masaya oturup, e, hani kar amacı, ticari amaç gütmeden,
Hı hı.
Bir plan yapmaları gerek.
e, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya bu insanları nasıl ulaştırırız planı yapmaları lazım hocam.
Bak bu güzeldi şey Serpil, evet. Evet, bu kardeşlerimiz çok güzel Kudüs yolculuklarına değindiler. Hiçbir problem olmadan oraya varmışlar. Ay hocam nasıl yani? Savaş var orada. Evet, savaş var ama herkes kendi cenahından ne yapabiliyorsa onu yerine getirmeli. Ajantalar mesela, çok güzel söyledin Serpil. Uygun fiyatlara bizi oraya ulaştırsınlar. Gidilebiliyor. Biz o yol zorluğuna katlanacağız. Ürdün üzerinden mi gidiliyor işte efendim, Tel Aviv'den mi gidiliyor, neyse. Bunu nasıl yapılıyorsa yapalım. Oradaki kardeşlerin yalnız olmadığını en azından giderek üç kişi, beş kişi de olsak göstermiş olacağız. Tabii siz Avrupa'da da yaşayan Türk Müslüman kardeşlerimiz olarak Avrupalılar buradaki yaşayan halkla birlikte, mesela siz Almanya'dasınız, Almanyalılar bu duruma nasıl bakıyor? Siz küfiyelerinize dışarıda gezdiğinizde e, sizi yadırgıyorlar mı ya da Alman hükümeti bunları yasaklıyor mu? Çünkü Fransa'da kırmızı şerit olan küfiyeler yasak sevgili dostlar. Burada da o tip yasaklar var mı?
Önce öyle lanse edildi. Sanki kufiye takmak yasakmış gibi. Hatta ben de ilk haftalarda takmaktan tedirgin oldum. Ama öyle bir şey yokmuş. Hani polis kendi başına...
Hmm, yönetmelik yok.
Ha, aynen öyle bir yasa da yokmuş. Öyle bir e, kural da yokmuş. Yani kufiye...
Ama şöyle diyor, sözünü kestim Münacığım. Ee, Fransa devletinde, çünkü biliyorsunuz bir yaklaşık bir ay önce Fransa'daydım. Orada kırmızı şerit olanı Hamas Hamas'ı temsil ettiği için kabul etmiyor. Hamas'ı da terör örgütü kabul ediyor vatandaş. Ha kendisi çok normal ya. Ha biz hepsinin başı aynı yer. Bizim şehitlerimizin kanını akıtanlar da aynı. Bugün Filistin'deki zulmü yapanlar da aynı. Hepsi aynı terörist. Ama gelin görün ki devletler bakın nasıl ayırıyor. Fransa ondan dolayı onu, mesela bunda kırmızı yok, bunu tamam diyor. İşte Filistin bayrağına, burada Filistin bayrağında nerede benimki? Benim bayraklı gezme bir şey demedi. Ama o hayır diyor, o terör örgütü, onu kabul etmiyoruz. E diğerini kabul ediyorsun ya. P K K'yı terör örgütü kabul etmiyorsun, ilan etmiyorsun. Benim şehidimin kanını akıtıyor. O zaman neredesin? O yüzden burada da öyle e, keyfi uygulamalar var tahmin ediyorum ki.
Aynen aynen. Mesela burada da P K K'nın yürüyüşleri oluyor.
Hı.
Ee, APO'nun e, pankartları açılıyor.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Ama Filistin yürüyüşü yaptığımız zaman ilk haftalarda bayağı bir zorluk çıkartmışlardı.
Hı.
Yasakladılar, yasakladılar. Sonra artık öyle bir yasak koyamazsınız, böyle böyle bir yasa var dendi.
Hı.
Herkes e, hakkını savunabilir diye. Ondan sonra müsaade ettiler.
Hı.
Artık müsaade ediliyor. Ama Almanlarda şöyle bir tutukluk var. Hani e, ne derler? Bir şey suçu var. Hmm, Urschuld. Hani o zamanlar Yahudileri yaptıklarından dolayı o suçluluk duygusundan kopar, ko- çıkamıyorlar.
Şey borç, borcunu
Ay.
Heh.
borçlusunuz demişti ya Cumhurbaşkanımız.
Ay inanmıyorum.
Ya ama istisnasız yani neredeyse benim konuştuklarım veya konuşamadıklarım hepsinde bu var. Ya düşünüyorlar, açıktan ifade edemiyorlar ya da işte ama işte yedi Ekim Hamas başlattı diye oradan e, giriyorlar.
Ha. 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 Ha kendi soykırım yaptı, vicdan yapıyor göğe, savunuyor.
Halbuki aynen, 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 aynen.
Hadi oradan derler yahu.
Hani bazı kesimler var. Mesela Filistinli bir arkadaş var. Onun mahallesindeki herkes işte biz anlıyoruz, biz Filistin'in yanındayız diyenler var. Ama benim bu okul çevremde, öğretmen çevresinde ağız, ben öğretmenim.
Ha sen öğretmensin değil mi?
E, ağzını açan yok.
Ha.
Gerçekten yok.
Hmm.
E, yani benim on on iki...
Ha günah çıkarıyor kendine göre yani buranın tabiriyle.
Heh, aynen, aynen öyle.
Ha biz onları katlettik ama onların katletmesine de müsaade ediyoruz. Allah hepinizi katletsin inşallah. Tövbe estağfurullah ya Allah'ım ya sabır.
Yani bu iki yüzlülüğü burada çok görüyorsunuz hocam.
Ay.
Çok.
Kızlar yüreğimi şişirdiniz ya. Şöyle huzur verici bir şeyler söyleyin de programı neşeli kapatalım diyeceğim ama hüzün var dünyada. Öyle her dakika neşe yok.
Kudüs'ün kapıları açık, Mescid-i Aksa'nın kapıları açık hocam. Birazcık şenlenmemiz için yetiyor elhamdülillah.
Eyvallah.
Birazcık.
Seferler açıldı hocam.
Hı hı.
Türkiye'den iki grubun ilanını gördük. Üçüncü grupta katılacakmış. Almanya'dan Golden Dome'un Miraç'ta üç tane turu var.
Ama maşallah.
Allah'ın izniyle biz Şubat on ikide e, hem Viyana üzeri hem Münih üzeri iki grupla yola çıkıyoruz. Mescid-i Aksa'ya gelin. Orada bir tane kardeşimizin, ajanta sahibi Filistinli, Kudüslü bir kardeşimizin şöyle bir mesajı var. Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayın.
Eyvallah.
Onların eli kolu bağlı. Bazıları Kudüs'e giremiyor, bazıları Kadim Kudüs'e giremiyor, bazıları Mescid-i Aksa'ya gidemiyor. Seslerini yükseltemiyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece bize sesleniyorlar. Lütfen Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayın.
Evet. Hayata dair not düşün, gündeme dair not düşün desem bugün ne not düşersiniz gündeme dair güzel kardeşlerim?
Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayın.
Münah?
Aynen.
Bırakmayalım.
Bırakmayalım.
İnşallah. Evet sevgili dostlar, siz videonun altına yorumlar yazın. Kendi gündeminizi ve sizin hayata not düşüp sizi tekrar düşürmeyen şeyleri yazın. Biz de size inşallah bu güzel kitapları imzalı olarak gönderelim. Annenin fıtrat yolculuğunu gönderelim. Tabii ki yeni çıkan ve inşallah benim tarafımdan bana kalan kısmıyla yayıncıdan sonraki yayıncı kendi hakkını vereceğiz. Tabii ki hakkıdır. Ben benim kısmımı feragatlık yapıp anneciğimin de sadaka-i cariyesi olmak üzere Gazze'li çocuklara göndereceğim. Ee, ilk baskısında Esma Terapi'de buradan yorum yazan kardeşlerimize, tabii biliyorsunuz en çok yorum yazana <laughs> gönderiyoruz biz bunu. Bunu gönderelim. Hanne bebeği de gönderelim bir tane. Bir tane yavrumuza da Hanne bebeğimiz gitsin buradan. Münih'ten. Ee, kardeşe hediye edelim. Böyle karpuzlu yaka iğneliğiyle birlikte. Bunlar da yaptığınız yorumlarla birlikte size gelsin. Ben çok teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, Türkiye'ye, dünyaya vermek istediğiniz mesajlar, son söylemek istedikleriniz varsa onları da alıp dostlara veda edelim inşallah.
Allah razı olsun. Ee, Kudüs kırmızı çizgimizdir. Kudüs'ü yalnız bırakmayalım. Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayalım.
Kudüs'ü anlatmak için her fırsatı kullanalım.
Değil mi?
Evet. Bilhassa çocuklarımızdan başlayarak arkadaşım var dediniz. Kudüs'ü anlatıyor.
Evet, Havva İrmak.
Masal, masal atölyeleri.
Havva İrmak'la geçen hafta çekim yapmıştım biliyorsunuz. Zezesiyle birlikte. Zeze dokuz yaşında ama maşallah bizi solladı. Mine teyzesinin yerini dolduracak. Hani çok konuşuyor Mine. O ne Mineler geliyor çok konuşacak. Gelsin de inşallah hayrı konuşan kardeşlerimiz gelsin ve çoğalsın.
İnşallah.
Evet, çocuklarımıza, çevremize, nerede olursak, bakın burada Münih'te anlatıyor kardeşler. Her noktada anlatıyorlar. Ben onları fuar alanına, küfiyelere geldiklerinde tanıdım, bildim. Ee, bir ünsiyet oluştu aramızda. Biz de aramızda olan bu Mescid-i Aksa ünsiyetini kuvvetlendirelim. Rabbim bizleri innemel müminune ihvetun ayetiyle zaten kardeş ilan etti. Evet, biz din kardeşiysek bu her yerde geçerli. Sadece bizim bulunduğumuz bölgede kendi çevremizdekilerle değil, tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimizle nerede, ne şekildeyseler biz onlara hayırlı ulaşalım. Size de ulaştık işte, geldik, bulduk,
Amin.
Allah razı olsun.
buluştuk. Rabbime çok şükür.
Hamdolsun.
Dervişin fikri neyse zikri de oluyor. Rabbim oraya da çıkarıyor.
Hamdolsun.
Eyvallah. Peki sevgili dostlar, haftaya kim bilir nerede, nasıl, kiminle ve ne şekilde ama hayırda, güzelde buluşmak üzere, hayırda yarışmak üzere, Rabbi birbirimize hatırlatmak üzere buluşmak duamızla sizlere veda ediyoruz. Yorumlarınızı yazın, hediyelerimiz sizlere gelsin. Allah'a emanet olun.